Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel azim el kerim. Ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. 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 Muhammedur Resulullah. Hasbi Rabbi cellallahu ma fi kalbi gayrullah nur. Muhammed sallallahu la ilahe illallah. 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 Muhammedur Resulullah. Hasbi Rabbi cellallahu ma fi kalbi gayrullah nur. Muhammed sallallahu la ilahe illallah. La İlahe illallah, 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 Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîran kesîrâ. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala nuri cemi'il enbiyâi vel murselin ve ala ali kulli وأصحاب كل أجمعين، واحشرنا معهم بلطفك وكرمك آمين. والحمد لله رب العالمين. على أفضل العالمين سيدنا محمد صلوات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على أشرف العالمين سيدنا محمد صلوات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد على أكمل العالمين سيدنا محمد صلوات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بغير عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان من يراني ويعرف مكاني ويسمع كلامي ويرزقني ولا ينساني.
يا الله جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره الذي ليس كمثله شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, ailesine, ashabına ve bütün müminlerin üzerine olsun. Rahmetiyle bütün varlığı ve bütün insanlığı kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'ım, yerlerin ve göklerin sahibi, bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Mevlamız, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul buyur Allah'ım. Ey zamanın ve mekanın sahibi olan Rabbimiz, bu mübarek gecede, Cuma gecesinde sana teslimiyetle yalvarıyoruz. Af ve mağfiretin bol olduğu bu gecede dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Yaptığımız bütün ibadetlerimizi, dualarımızı sen kabul eyle Allah'ım. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimizi sen affeyle Allah'ım. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hürmetine, İsmi Celil'in hürmetine, Resulünün hürmetine, Cuma gecesi ve Cuma günü hürmetine dualarımıza icabet eyle Allah'ım. Bizlere inayet eyle. Ey mülkün sahibi ve hakimi Rabbim, ey bütün eksik ve noksanlıklardan münezzeh, yüce olan Rabbim, ey güven sağlayan, görüp gözeten ve münezzeh Rabbim, yer ve gök arasında bulunan her şeye hakim olan Rabbim, Ey güç ve kuvvetin sahibi Rabbim, yücelik, güç ve kuvvet ancak sana aittir. Ey yoktan var eden Rabbim, bizleri yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden yüce Rabbimiz, bizlere nice sayısız nimetler verdin. Bizi imanla, İslam'la şereflendiren Rabbimiz, sana sonsuz şükürler olsun. Biz ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. Dualarımızla sana niyaz ediyoruz Allah'ım. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün işlerimizin başı olan dinimiz konusunda hataya düşmekten bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, ömrümüz boyunca sana ibadetlerimizi ve sana hakkıyla kulluk yapabilmeyi lütfeyle bizlere. Allah'ım, dönüp varacağımız ahiretimizi kazanmamıza yardım et. Ahiretimize zarar verecek işleri yapmaktan bizleri muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, huzuru ilahine bağışlanmış, beraatını almış kulların olarak gelebilmeyi cümlemize nasip eyle. Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbim, bu cuma gecesinde sana yalvaran diller hürmetine, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, sıkıntılarımızı gider, dertli olanlarımıza devalar ihsan eyle, borçlu olanlara edalar nasip eyle, hasta olanlara Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Şu anda dualarımızın içinde olan ve dualarımıza amin diyen bütün kardeşlerimize inayet eyle. Bizlere rahmetinle ve merhametinle yardım eyle Allah'ım. Yaptığımız bütün dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Amin, amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ighfir lana ve li valideyyena ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El-Fatiha.
Dua en kıymetli amel. Dua ibadetin özüdür. Dua kulun yaratıcısına yönelmesidir. Dua kulların kulluklarının bir gereğidir. Dua hayatta karşılaşılacak sıkıntılara göğüs germede insana en büyük destektir. Dua Rabbimizin bizlere değer vermesine vesiledir. Dua Rabbe giden yoldur. Dua peygamberler mirasıdır. Dua ruhun Allah'a yükselişidir. Dua maddi ve manevi takviyedir. Dua kardeşlerimize en büyük hediyemizdir. Dua mazlumun sığınağıdır. Dua duyarlı olmaktır. Allah Teala katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını eğitmek ve bilgilendirmek için her fırsatı değerlendirir, hem dünyada hem de ahirette mutlu ve huzurlu olmanın yollarını onlara aktarmaya çalışırdı. Dikkatleri toplamak, meselenin ciddiyetine işaret etmek, konunun anlaşılmasını sağlamak gibi amaçlarla bazen onlara sorular sorar ve cevabını yine kendisi verirdi. Peygamber Efendimiz bir gün ashabıyla oturmuş sohbet ederken, amellerinizin en hayırlısını, Allah katında en değerlisini, altın ve gümüş dağıtmaktan daha hayırlı ve derecelerinizi daha yükselten, düşmanla karşılaşıp savaşmaktan daha hayırlı bir şeyi size haber vereyim mi diye sordu. Orada bulunan sahabe, evet haber ver ey Allah'ın elçisi deyince, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her zaman ve her zeminde Allah'ı devamlı hatırlayıp gündemde tutmaktır dedi. Attığı her adımı Allah rızası için atmak, alıp verdiği her nefeste Allah'ın hakkını gözetmek, sevmeyi de kızmayı da Allah için yapmak. Kısaca Allah'ı her zaman ve her zeminde hatırlamak, kulluk vazifesini hakkıyla yerine getirmek olacağından son derece önemlidir. Bunun içindir ki her gün düzenli kıldığımız farz namazlar tek seferde değil, beş ayrı zaman diliminde kılınmaktadır. Bu da Dünyalık koşuşturmalarımız esnasında esas vazifemiz olan kulluğun unutulmaması amacına matuftur. İşte dua da kulun her zaman ve zeminde Yüce Allah ile bağ kurmasını sağlayan ve onu hatırlatan bir ibadet olduğundan okuduğum hadiste ifade edildiği üzere Allah katındaki en kıymetli amel olarak nitelenmiştir. Dua, kulun alemlerin Rabbi ile iletişiminin en aktif ve sürekli halidir. Bu aktif ve sürekli iletişim halinde kul, acizliğinin ve zayıflığının farkında olup güvenli bir limana sığınmanın huzur ve mutluluğunu yaşar. Ellerini her şeyi yapmaya gücü yeten ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Yüce Allah'a açar. Gönlünden kopup gelen arzu ve isteklerini diline döker. Yalvarır, yakarır, af, mağfiret ve yardım diler. Dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik ister. Dua, kulun haddini ve mesuliyetini bildiğinin bir ilanıdır. Dua, boyun eğilecek ve istenilecek yegane makamın Yüce Allah olduğunu bildirmesi boyutuyla tevhidin sancağı zaman ve mekanla kayıtlı olmadan Allah'a bir yöneliş halinin olması boyutuyla da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nitelemesiyle ibadetlerin özüdür. Dua, kimsesiz ve sahipsiz olmadığımızın, alemlerin Rabbi olan Allah'ın hemen yanı başımızda olduğunun, bizi duyduğunun ve dualarımıza icabet ettiğinin bilincinde olmaktır. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade edilmektedir. Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına icabet ederim. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler. Bakara Suresi yüz seksen altıncı ayet. Ayette ifade edilen duanın icabeti çoğu zaman eksik ve yanlış anlaşılmaktadır. Okuduğum ayete atıf yaparak dua ettim ama duam kabul olmadı diyen pek çok kişi duanın icabetini duasının olduğu gibi gerçekleşmesi olarak anlamaktadır. Halbuki duanın icabeti farklı şekillerde olabilmektedir.
Duanın icabeti, istenilen şeyin bizatihi verilmesiyle olabileceği gibi, istenilen şeyin yerine başka bir şeyin, daha hayırlı bir şeyin verilmesiyle de olabilir. Hatta yapılan duaya karşılık dünyada hiçbir şey bile verilmeyebilir. Peki bu durumda icabetten bahsedilebilir mi? Cevabımız kesinlikle evet olacaktır. Zira duaların icabeti, zira duaların icabeti sadece dünya ile sınırlı olmayıp ahirette de bırakılabilir. Örneğin yapılan dua hürmetine kulun günahlarının silinmesi ve cennette derecesinin yükseltilmesi duanın icabet şekillerindendir. Ayrıca kul dua etmekle Allah'ı andığı ve zikrettiği için beni anın ki ben de sizi anayım ayetinde ifade edildiği üzere Allah katında anılma şerefini elde etmiş olacaktır. Bu şeref ise dünyalık pek çok payeden kat be kat daha değerlidir. Yine duanın icabeti, başa gelecek muhtemel kaza ve belaların def edilmesi veya hafifletilmesi şeklinde olabilir. Bu hususta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dua, başa gelen ve gelmeyen belaya karşı fayda sağlar. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılınız. Dolayısıyla duanın hangi şekilde icabet olunduğunu tam olarak bilme imkanımız olmadığından, dua ettim ama duam kabul olmadı demek doğru değildir. Nitekim bununla alakalı Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz, ben Rabbime dua ettim de duam karşılık görmedi deyip acele etmediği müddetçe duası karşılık bulur. Duanın icabet olunması için riayet edilmesi gereken ve duanın adabı olarak nitelenen bazı hususların da göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Örneğin yapılan duaların icabet olunacağına inanarak içten bir şekilde dua edilmelidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla şu şekilde ifade edilmiştir. Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua ediniz. Biliniz ki Allah ciddiyetten uzak ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları kabul etmez.
İşte bu bilinçle varlıkta ve darlıkta, hastalıkta ve sağlıkta, akşam yatarken ve sabah kalkarken, yayayken ve araçtayken, işe giderken ve eve dönerken, nimete kavuşunca ve bir musibetle karşılaşınca, kısaca her zaman ve her şartta yapılacak dualar ile Yüce Allah'a yönelmek ve onu her daim hatırda tutmak hem Allah katındaki değerimizi arttıracak hem de en temel vazifemiz olan kulluğun canlı kalmasını sağlayacaktır. Dua hakkında şu beş şeyi bilmemiz önemlidir. Acziyetimizin kapısında durmamızın adı olan dua bizim yegane silahımızdır. Duamız bizi ayakta tutar. Duamız sayesinde listelerde adımız yazılı kalır. Bunun için dua olduğu gibi ibadettir. Kulluğun ta kendisidir. Birincisi, duanın yeri ve zamanı yoktur. Nefsi bunalan, şehvetlerinden sıkışan, kendini zapt etmekte zorlanan duaya sarılsın. Duaya sarılan kendisine pek yakın bir Allah bulacaktır. Rahmetiyle kullarına muamele eden Allah'ın rahmetini ve dertlerine çareler lütfettiğini görecektir. İkincisi, dua bir ibadettir. Dua en kolay ibadetlerdendir. Dua karada, denizde, havada, hastayken, sağlıklıyken, zenginken, fakirken, gece, gündüz yapılabilir. Dua elimizdeki en canlı kulluk belgemizdir. Onunla günahlarımızdan temizlenir, onunla makamımızı yükseltiriz. Onun en büyük ibadetlerden olduğunu gösteren bir işaret olarak Kur'an'ın dua olan Fatiha suresi ile başlaması yeterlidir. Üçüncüsü, dua et, gerisine karışma. Dua bizim kanuni bir hakkımız değildir. Dua Rabbimizin bize lütfudur. Dolayısıyla dua eden kişi şu kadar gün içinde cevabını alacağını beklemek yerine dua edip rahat etmeyi tercih etmelidir. Duanın ciddiye alınmasının kabule etkisi olduğuna göre duanın sonuçlarını görmeyi şart koşmak gibi bir tutum duada kabulü engelleyen nedenlerden olur.
Dördüncüsü, duada çizgiye dikkat et. Dua ihlasla yapılır. Boynu büküklerin duası, şımarıkların duasından daha makbuldür. Tevbe duayı güçlendirir. Bir kere dua edip kenara çekilmek yerine sürekli dua etmek, aynı şeyleri istemek gerekir. Duada eller kaldırılır. Bu sünnettir. Beşincisi, duada sabır, bir çeşit oruç, hac, namazdır. Bazı ibadetlerin namaz gibi abdest alınarak, kıbleye yönelerek yapılmıyor olması, kulun o ibadeti hafif görmesine neden oluyor. Duada da böyle bir durum vardır. Halbuki namazın kabul olmasını bile sağlayan belki de o duamızdır. Kulluk kapısından kovulmayışımızın sebebi bile duamız sayesinde olabilir. Duaya hak ettiği değeri vermemiz gerekiyor. Kulların duaya puan vermesi gibi büyük yanlışlardan biridir. Şu dua kabul olmuştur, bu dua kabul olmamıştır şeklindeki düşünceler şeytanın bir tuzağıdır. Kul dua eder ama değerlendirme yapamaz. Dua ibadettir. Hatta ibadetin özüdür. Onun kutsiyetiyle en üstün umuduyla sürdürmek gerekir. Başka neyimiz kalır eğer duamız da elimizden giderse? Başka neyimiz var? İki damla gözyaşımız ve Rabbimizden istek listemiz. Allah Celle Celaluhu bizlere rahmet ve merhamet eylesin. Dualarımızı kabul eylesin ve bizleri duaları kabul olan salih kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.